Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Arkadaşlar modsuz Granny Hallowen güncellemesi gelmiş arkadaşlar Granny'e. Developer arkadaşlar yaşıyor, buradan bunu anlıyoruz. Developer gerçekten uzun bir süre sonra Granny'e bir güncelleme getirdi. Granny Hallowen güncellemesi. Bugün sizlerle birlikte bunu deneyeceğiz, bunu bakacağız. Şu an gördüğüm kadarıyla Granny'nin gözlerini değiştirmişler. Bal kabağı koymuşlar ve ambiyans ışığını bir değiştirmişler. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Direkt videoya geçelim. Play diyorum arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğüm kadarıyla bir tanecik burada iskelet var. Sanırım haritanın bazı kısımlarında böyle iskeletler var. Evet, oyun teması diye bir seçenek eklenmiş. Nightmare'da güncellemişler arkadaşlar. Evet. Bakın. Müzik aynı. Burada da aynı ama Halloween'a özel müzik getirmişler. Ama biz şimdi müziği kapatacağız. Quality'miz high'da tabii ki. Ekstra kilitleri açmaya gerek yok şimdilik. Dark'a da gerek yok diyelim. Difficulty'miz normal olsun arkadaşlar. Direkt başlayalım. Arkadaşlar bu arada GMM bildiğiniz gibi Granny 1'in online hali. Granny 1'in online'a da bu güncelleme geldi mi arkadaşlar? Geldiyse lütfen bakıp yazar mısınız ona göre, çünkü Mustafa ile benim bulunduğum ortak bir videoda çekebiliriz. Bir şey yürüyor da Granny'nin yürüme sesi değişmiş sanırsam. Kitap direkt çıktı, bir tane bal kabağımız var. Bu sensitivity ne öyle? Aman Allah'ım. Hemen kitabımızın çıkması güzel oldu burada. Bal kabağımız var. Oo, döndü falan. O ne lan? Lan arkadaşlar. Yeni karakter gelmiş oyuna. İkisi bir kovalıyor şu an. İskelet kafa. Aa, geliyor geliyor geliyor. Korktum lan. Geliyor. Şunu düşürür. Granny gelsin buraya. Aa! Bu ne ya? Arkadaşlar başlar başlamaz bir aksiyona girdik. Ne oluyor? Şunları düşürelim bir. Kitabı da atalım buraya. Hemen şöyle arabaya bakacağım. Hadi bir silah parçası çıksa şaşarım zaten. Şuranın içine bakalım. Boş. Tampon düşürelim. Bir Granny gelsin arkadaşlar. Çünkü Granny'nin kostümü değişmiş. Ona da bir bakalım. İskelet geldi arkadaşlar.
İskelet geldi. Şu an iskelet geldi. Ne oluyor? Koşuyordu arkadaşlar. Oyuna iskelet getirmişler. Abo! Depar atıyor lan bu. Gelme lan. İnşallah Granny ile karşılaşmayız. Bismillah diyelim. Şöyle bir ses çıkaralım. Şunu atalım. Okey, Granny oraya gelsin. Arkadaşlar şu an oyuna yeni bir karakter gelmiş. Ne oluyor? Bird Seed'imiz burada. Güzel. Bu ne lan? Ölü fare. Ne yapacağım ben bunu? At gitsin. Bu bir işe yarıyor mu arkadaşlar? Lan iskelet geldi. Lan ne oluyor? Hayalet. Lan gelme. Anam. Ne oldu lan? Tükürdü. Granny geliyor. Atlayalım. Burada bir değişikliğimiz yok. He he sik sik aynen haydi sik. Yallah. Cutting Pliers güzel. Bir kaçışımızı yapalım. Ses çıkardık. Arkadaşlar nereden kaçalım? Bilmiyorum ama. Şunu kestik. Şunu kestik. O sesle ne oluyor? Ne oluyor? Granny'nin bizi görme sesi herhalde. Bakın. Arkadaşlar Granny'nin tipine böyle elinde sopa var. Garip bir tip olmuş böyle elinde böyle sopasıyla kafasında şapkasıyla böyle mal mal siyah eteğiyle geziyor. Bu iskeletin bize verdiği bir zarar yok sanırım. Gel hocam sen gel. Hemen arkadaşlar Granny ile birlikte hareket edelim. Granny ile birlikte bir dönelim. Hemen izimi kaybettirdim. Vallahi bu iskelet var ya sırf korkutmak için ha. Harbi diyorum. Sırf korkutmak için. Lan sıkıştım.
Abo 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 abo. O kutu bug'a girdi bu arada. Bak kendini düşürüyor ya vallahi. Allah'ım. Şunda tipini görün, böyle morlu bir şey yapmışlar. Şuna bak ya. Şunu alalım. Şimdi arkadaşlar Granny biraz uzaklaşsın. Kanalizasyona atlayacağım. Atla atla atla. Tamam. Granny peşimizde arkadaşlar ama atladık. Bakalım bakalım bakalım. Weapon Key çok güzel. Emcükledim ben bu Granny'yi var ya. Fırlat. Tamam. Bakalım bunun tipi değişmiş mi? Değişmiş sanırım. Sanırım değişmiş arkadaşlar. Bakıyoruz, bir bok çıkmadı. Çıksa yani şaşarım. Böyle cidden şaşarım kalırım yani. Bir bok da çıksın yani. Pardon. Tamam. Orada. Geliyor. Numara kaç bu arada arkadaşlar? Şuna bir bakalım mı? O buruna bak, buruna. Buruna hala şey. Bismillah. Allah! Buruna bak. Saça bak saça. Şapkaya bak. Bir görsün bizi. Buradan gel. Buradan gel. Gel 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 gel. Hadi eyvallah. Part of shotgun. Ya shotgun yapmayacağım arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Uğraşamam. Biz ne alt yiyeceğiz burada? Gene gördü beni. Gene gördü ya. Bence hızlı olursak bir şeycik olmaz. Koş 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 koş. Abo sen geleceksin de. Ey gidi yavrum ey. E gel. Adamsan gelirsin lan. Adamsan lan. Hadi eyvallah teyze. Bay bay teyzeciğim. Şuradan da bir atlayalım. Hadi bakalım. Bismillah. Onu devirdik. Altıma sıçtım. Vallahi korktum ha.
Onu devirelim. Tamam mı hocam? Granny bir oraya gitsin. Granny oraya gitsin. Sonracığıma bunu alalım. Tamam mı? Granny'yi bir bayalım. Bayalım abicim şunu bir. Haydi haydi haydi. Haydi eyvallah teyze. Bay bay teyzeciğim. Şimdi. Güzel abi. Mutfağı lootluyorum arkadaşlar. Granny yokken. Şunları takılıyormuşuz bu arada. Takılmayalım. Kapatalım ki. Hadi bir. Hayır ya, çıkmadı. Tamam. Hemen Weapon Key ile tükür tükür. Vallahi midem bulandı ya. Buradan Jog Wheel çıktı. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Aa, buradan Car Key çıktı. Senin var ya. Gel lan. Seni vurabiliyor mu? Vuramadım. Vurulmuyormuş. Neyse. Şu şeyi bir düşürelim gidip. Şu benzinimizi düşürelim. Güzel. Şimdi tornavidalı yerleri açalım arkadaşlar. Hemen hızlı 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 hızlı. Allah! Bak gene var ya arkadaşlar, vallahi. Developer işini biliyor. Playhouse. Güzel abi Playhouse. Tamam. Bunu şuraya hemen bırakalım. Buradan ne çıkmıştı abime? Remote kontrol. Gidip orayı açalım biz. Granny neredesin? Aha. Gel bakalım gel. Sık abicim. Haydi yallah. Bu arada kanalizasyondan kaçmayı düşünüyorum. Tamam. Sen oraya git. Şunu alalım. Hemen kanalizasyonu oraya bırakalım şunu. Bunu hemen ben bir yerine bırakayım arkadaşlar. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ağzına sıçayım senin. Kocaman ağzın da varmış. Bizim klozet deliğinden büyük ağzı var maşallah. Day 2. Kalk hadi kalk. Tamam. Hemen şu vazomuzu bir alalım.
At abi. Şimdi Granny oraya gitsin. İnşallah karşımızdan da gelmiyordur bu. Allah! Karşımızdan geliyormuş ve örümcek jumpscare beni korkuttu diyebilirim size. Geliyor. Tamam. Bizim şimdi ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım? Car key. Car key'i biz nerede bulduk? Car key'i nerede bulduk arkadaşlar? Car key'i nerede bulduk biz? Car key'i yukarıda bulduk. Tamam. Şu tabloyu düşürüp bir Granny'yi bayalım abi. Sonra gidip car key'i alalım. Geldi abicim. Ay senin ağzına tüküreyim. Bayıldı hemen. Hemen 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 hemen. Aldım arkadaşlar car key'imizi. Şu eşeğoğlu eşek bize gene tükürdü. En aşağıyı vurup açmayacağım. Çünkü orada bir şey yok alınabilir. Bir tek buz kapanı var yani. O da bir işe yaramaz. Açıyorum. Hammer. Çok güzel. Hammer adamın dibidir. Adamdır. Hemen gidelim şurayı bir açalım arkada. Bak. Oğlum. Unutuyorum hep. Güzel. Abi. Bunu mu verdim vere vere. Bu iskelet adamı vallahi geriyor ha. Cidden geriyor adamı. Şimdi bir yukarı çıkalım. Ne oluyor oğlum? Şimdi burayı bir açalım. Safety key var. Safe key'i bir alırız. İşimize yarar bir şey çıkabilir. Şimdi şu tarafa bakacağım. Et var abim. Eti alalım. Et burada dursun. Lan düşecektim ha. Şimdi Granny burada. Onu buraya çağırıp onu bir fakeleyelim. Tamam mı? Onu fakeledikten sonra şey yaparız. Aşağıdan cutting pliers alırız. Sonra buraya geliriz. Dolaş hadi dolaş, sen de dolaş. Tükürdün mü eşek herif? Neyse abim, Granny nerede? Şimdi vazoyu düşüreceğim. Attım. Aha geldi geldi. Tatlı şey. Açtı vallahi. Açtı vallahi, açtı vallahi, açtı vallahi. Kaç kaç kaç. Kapatırım kapını böyle üstüne. Hadi bakalım teyze. Bay bay. Düşür tablosunu da. Kapat kapıyı. Cutting. Cutting pliers. Yukarıda unuttuk tabi ya. Aynen, I see you kanka.
Geldi. Geldi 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 geldi. Burası çok sıkıntılı. Bazen karşıdan gelip fake atabiliyor ama tabii ki biz önlemimizi alıyoruz. Temkinli bir şekilde yolumuza devam ediyoruz diyebilirim. Hemen cutting pliers'ımı aldım. Yukarı doğru çıkıyorum. Bu arada bunun tükürmesi bizi yavaşlatıyormuş. Onu fark ettim. Hammer yanımızda değil maalesef. Bununla işimiz bitti. Safety key'imizi alalım hemen. Açalım buraları. Granny teyzemiz bir gelsin hemen. Merhabalar, merhabalar. Açtı. Şimdi doğru aşağı iniyorum. Hadi. Vallahi hadi. Oyun end. Finish arkadaşlar. Finish artık. Bitti. Bodrum'a gidelim hemen. Ay. Bodrum demişim. Şuraya hemen kanalizasyonumuza inelim. Ve abi kanalizasyonu neden oturma odasına gibi kapaktan iniyoruz? Bana çok saçma geliyor. Gördü beni ya. Gördü ya <laughs> gene. Gidiyor. Şimdi bu malzemeleri taşımamız lazım. Güzel bir itinayla. Bir kere de güzel cele dümdüz git. Bir kere de bas git yani. Ne oluyor sanki? Allah Allah. Allah Allah. At bunu. Gel. Hadi yiyorsa buradan da gelirsin koçum benim. Bas. Geliyor. Allah Allah. Neredeydi lan şey? Aa, vallahi döndük Mevlana gibi. Bu nedir? Malzeme nerede arkadaşlar? Malzeme nerede? Ya bana girme. Girdi deme bana ya. Vallahi mi diyorsun? Nasıl oluyor arkadaşlar? Vallahi duvarın arkasındaydım ya. Gün 3. Kalktık bakalım bismillah. Klozetten bir şey çıkmadı.
Hocam. Çok hızlı başladık yalnız ha. Hani bu kadar hız olmaz. Ne kaldı? Keski kaldı. O garajda olabilir. Aa, biz hiç Teddy'ye bakmadık arkadaşlar. Bir Teddy'ye bakalım. Boş. Ya bir kere de dolu olsun ya. Bir kere de dolu olsun ya. Bir daha kanalizasyona ineceğim. Granny bir yerde kapı zorluyor. Onu fark ettim. Önce bir şuralara bir bakalım. Bir tane daha jogwheel bu arada. Granny buraya gelmeden önce hemen biz kanalizasyona inelim. Şuraya bakmadık. Bir bok da çıksın. Granny'miz de geliyor. Atla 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 atla. Güzel. Burası boş abi. Ya bir yere kayboldu da nerede abi şu Rusty ya? Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyor. Git. Ağzına neyse neyse bir şey diyecektim de. Vazgeçtim, geliyor yahu. Yahu bu ne, bıktım ya. Bay bay. Kral nerede? Daha ne kadar detaylı bakabilirim? Kafayı sıyıracağım. Nerede? Şu anahtar nerede, şu anahtar? Ya örümcek bir SG ya. Vallahi diyorum ya. Sokalım şunu. Çevirttiriverelim. Kafayı sıyıracağım. Asansöre koşacağım. Bir sayı sallayacağım arkadaşlar. 2 diye hatırlıyorum. İnşallah doğrudur. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 2 Miss Special K. Hadi bakalım. Kapıda bekliyor adam, kapıda bekliyor ya. Aa, döndü oraya ya. Tipe bak ya, tipe bak ya, tipe bak ya, tipe bak ya. Tipe bak, örnek al. Çok ciddi söylüyorum bunu. Amanın da kızlar ya lelli ya Allah.
Tamam. Granny'yi bir bayalım arkadaşlar ya, değil mi? Aynen öyle. Doğru yukarı çıkıyorum. Doğru. Aldım eti. Şuraya bakalım. Güzel, bunun burada olması hoşuma gitti. Hemen etten sonra da bir oraya bakarız. Gel bakalım. Kuçu kuçu. Geç. Ne çıkıyor? Chain cutter. Ya arkadaşlar bir tek kaybolan malzeme kaldı ya. Rusty padlock nerede ya? Şunu bir atacağım bu arada. Ondan sonra ikisiyle birlikte kanalizasyona atlayacağım. Aynen öyle. Hepsini bir kanalizasyona bir taşıyacağım arkadaşlar. Wheel crank'ı atalım. Ondan sonra şunu alalım. Burayla işimiz bitti. Bye bye Granny. Tschüss Granny. Atlıyoruz artık. O Rusty Padlock'u da bulmamız lazım yani. Attık. Bununla da atlıyoruz son kez. Şimdi bu ikisini taşıyalım. Okey. Şimdi bunları götüreceğim. Şunu da açacağım. Ondan sonra kuyuya gideceğim. Çünkü bug'a giren eşyalar kuyuya ışınlanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. At hemen. Ayak sesleri yaklaştı. Ayak sesleri yaklaştı. Tost olacağız. Geliyor, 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 geliyor. Allah. Ayağa kurban be. Bismillah. Bunun peşinden gitmeyi de çok tavsiye etmiyorum ama. Bak şimdi duracak, bir de gelecek. Bir daha gelecek bak. Bak. Evet. Garip. Garip, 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 garip. Turn right. Turn left. Evet, İngilizce kurslarımız başlamıştır arkadaşlar. Mükemmel. Buradan bir bok çıkacağını sanmıyorum. Aynen öyle. Buradan ne çıkacak? Karpuz mu çıkacak? Baş mı çıkacak? Ne olur? Aa! Winch handle. Ama orada işimize yarar bir bok olmayacağı için bir işimize yaramayacak yani. Ne yapalım biz bunu? Allah! Allah Allah Allah! Allahu Ekber. Nasıl korktum var ya. O tarafa gidiyor.
Git git. Sağa döndü ya. Tamam. Güzel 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 güzel. Hemen bunu da açalım. Şimdi arkadaşlar kuyuya gideceğim. Winch Handle'la birlikte. Çünkü bug'a giren eşyalar oraya ışınlanıyor Granny'de. Bakacağım orada mı değil mi diye. Hocam sen oraya çok yanlış yapıyorsun ya. Okey, winch handle'ımızı aldım arkadaşlar. Garajdan atlayacağım ama inşallah Granny burada değildir. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Onu da düşürdüm. Granny'miz buraya gelsin arkadaşlar. Evet. İskelet aynen öyle bakın. Gelmiş buraya. Ha, gelmişken bunu da bir çevirelim. İskelet arkadaşı da bayağıdır göremiyoruz arkadaşlar. Karpuz. Gelmişken bunu da keselim. Ne çıkacak? Bence Master. Padlock geldi. Dediğim gibi arkadaşlar bir eşyanız bug'a girdiyse o kuyunun yanına ışınlanıyor. Hemen arkadaşlar kanalizasyona atlayayım. Öyle devam. Gene gene var ya, her geçmede görüyor bizi ya. Buruna bak ya. Ya abi şunun burnu ne böyle? Pinokyo'nun burnu bile bu kadar uzun değil. Neyse. Nereye gidiyorsun hocam sen? Hı? Yallah şoför yallah. Parazit yapma. Haydi bakalım teyze. Bay bay teyzeciğim. Ve arkadaşlar Granny Chapter 1 kanalizasyon kaçışı normal mod Halloween modunda bitiyor arkadaşlar Granny 1. Görüşürüz teyzeciğim. Görür müsün beni? Hadi bir gör ya. Son kez bir gül yüzünü bir göster göster ya. Ah be. Neyse. Dışarıda bir tema yapmışlar ha. Haydi Allah'a emanet Granny'cim bak gidiyorum ha. Ağza bak ağza. Evet arkadaşlar Granny Halloween modda daha arabadan mı kaçalım, kapıdan mı kaçalım, iki kaçış kaldı. Ya da hiç kaçmayalım mı? Ne yapalım? Bunları yorumlarda yazın arkadaşlar. The End. Gördüğünüz gibi Halloween modunda kanalizasyondan kaçtık. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle like atın ve yorum yapın arkadaşlar. Bizi 600 aboneye kavuşturdunuz. Çok teşekkür ederiz size. Teddy'yi de koymayı unuttuk ama koyarız bakalım bir şey oluyor mu? Slender'ına değişmiş mi falan diye bir bakarız. Ama bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için bakın yine söylüyorum, like ve yorum atın. Desteğiniz için de lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.